Futbolig'den herkese merhaba. yirmi yedi Temmuz gündemiyle karşınızdayız. A B D'de Premier League Summer Series kapsamında yapılan hazırlık maçında Manchester United, West Ham'ı iki bir mağlup etti. Arsenal hazırlık turnuvasında Newcastle'ı üç iki mağlup ederken Barcelona Vissel Kobe'yi üç bir ile geçti. UEFA Kadınlar Euro iki bin yirmi beş finalinde normal süresi bir bir biten karşılaşmada İngiltere Kadın Milli Takımı İspanya Kadın Milli Takımı'nı penaltılarda geçerek kupanın sahibi oldu. Günün transfer haberleri ise şöyle. Luis Díaz Liverpool'dan Bayern Münih'e transfer oluyor. Alman devi yıldız oyuncu için yaklaşık yetmiş beş milyon euroyu gözden çıkardı. Sağlık kontrolleri için Tokyo'dan ayrılan Kolombiyalı kısa süre içinde resmen açıklanabilir. Nottingham Forest'ın yıldızı Morgan Gibbs-White üç yıllık yeni sözleşmeye imza attı. Kulüp bu anlaşmayı rekor olarak duyurdu. Randal Kolo Muani Juventus'a göz kırpıyor. P S G ile satın alma opsiyonlu bir kiralama konuşuluyor. Ancak Fransız kulübü en az kırk milyon euro istiyor. Rıdvan Yılmaz Beşiktaş'a dönebilir. Rangers iki milyon euroya sıcak bakmıyor. Ancak Beşiktaş ısrarlı, teknik heyetten de onay çıktı. João Félix Suudi Arabistan yolunda. Chelsea'den Al Nassr'a transferi yirmi dört kırk sekiz saat içinde açıklanabilir. Flamengo sosyal medyada Beşiktaş'a göndermeli bir video ile Emerson Royal transferini resmi olarak duyurdu. Fenerbahçe'de orta saha için takviye yapmak isteyen teknik direktör Mourinho, Juventus'un deneyimli orta saha oyuncusu Douglas Luiz ile online bir görüşme gerçekleştirdi. Ayrıca Amrabat Luiz takası da gündemde. Beşiktaş'ın genç yıldızı Semih Kılıçsoy, Cagliari yolunda. Beşiktaş ayrıca geçen sezon Rangers'ta kiralık forma giyen kanat oyuncusu Cerny ile yakından ilgileniyor. Kulübü Wolfsburg ile görüşmeler sürüyor. Bugünlük Futbolig'in sonuna geldik. Hiçbir haberi kaçırmamak, güne habersiz uyanmamak için kanalımıza abone olmayı, zil basmayı ve yorumlarla bizlere katılmayı unutmayın. Futbolig'de gündemi kaçırmazsın.